Şimdi ee, biz bunu en son oynadığımızda hangi karakterle oynamıştık hatırlamıyorum da. Cudi'yi açmıştık en son galiba. Ayı Teddy'si vardı bunun. Ve hani Teddy e, çok büyük tanklık yapabiliyordu da ilerleyen aşamalara Teddy'yi taşıyamayız. Dexter vardı. Oyunun ne olduğunu bilmeyenler için bu arada e, şey böyle. Gece olduğunda yatağın altındaki canavarlar birazcık daha gün yüzüne çıkmaya başlıyorlar ve e, çocuklara saldırıyorlar. Onlar da onların saldırısından kurtulup hayatta kalmaya çalışıyor. Her birinin farklı özellikleri var. Her birinin farklı e, güçleri var. Ve yeni karakterler açmak için de e, çabalaman gerekiyor. Örneğin üç yüz gün hayatta kalabilirsek bu yeni arkadaş açılıyor. altı defa altı karakter unlock edebilirsek mi artık ne yapabilirsek bilmiyorum. Bu eleman açılıyor. Şuradakinin açılması için kırk beşinci geceye kadar hayatta kalmamız gerekiyor. E, vesaire vesaire. Bunlar böyle birazcık şey. Farklı özelliklere sahip düzgün karakterler. Hangi karakteri alsam onu düşünüyorum şu an ya. Şu Rosie makineci. Yani makine yaparsak çok çok tatlı oluyor. Ee, otomatik vuruyor herkese. Bayağı güzel iş görüyor. Acaba Sniper ablayı mı alsak? Burst, Burst Rifle'la başlıyor sadece. Başka bir olayı yok ama.
Got her wings.
İyi hadi gel bakalım ya. Şu hanım ablayla oynayalım. Burst Rifle'la başlıyor madem. Tık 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 tık. Rosie birazcık daha base yapmaya uygun karakter. Ben kaça kaça oynayacağım arkadaşlar. Evet, ilk günün gecesi şimdi bir saniye. Kenardan köşeden canavarlar geliyor. Biz ne yapacağız? Ee, kamerayı mümkün olan en az şeyi kapatacak şekilde ayarlayacağım. Burası iyi midir? E, iyidir gibi. Oyunun sesi çok az galiba bu arada ya.
Stand down, Captain.
Bak bu sefer de fazla geldiği hissine kapılıyorum.
Can't get away from me.
Bol sıkıyoruz da mermiyi. İleride mermi düşürme upgrade'ini yapana kadar çok abanmazsak güzel olur. Çünkü abanırsak halledemeyeceğiz.
No, you don't.
Şurada güneş ve yıldız puanlarını görüyorsunuz. Gün doğduğunda bu güneş ve yıldız puanlarını harcayıp bizimkilere upgrade yapıyoruz. Müzikleri mi kapatalım? Yani müziklerin kapanmasına gerek var mı yok mu bilmiyorum da en azından minik bir hareketlilik katardı be.
Mermi şey yaparız. Mermi ihtiyacını karşılarız. Sorun yok. Şimdi bak ben yapmak istediğimi söyleyeyim. Ee, şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bir günde olsun ben size göstereceğim nereden neyi alacağımızı. Hangi upgrade'i alacağız, ne yapacağız falan. Her şeyin hesabı yapılacak. Çok güzel. Gün artık bitti. Ve gündüz puanları harcama vakti geldi. Şimdi arkadaşlar benim yapmak istediğim plan şu. Ee, öncelikle buradaki güçlendirmelerden şunları alacağım. Dikenli vurma, yani sana vurduğunda damage yiyecekler. Artı kalkan alacağım. O kalkan da nereden alınıyordu hatırlamıyorum şu an ama dikenli vuruş ve kalkanı aldığın zaman, evet kalkan buydu. Kalkan ve dikenli vuruşu aldığın zaman elemanlar sana vurduğunda şey yapıyor. E, kendileri zarar görüyorlar. Tıpkı hani LoL'de e, çivili var gibi. E, Muratçım hoş geldin balım. Eve geliyorum ben, daha bozuk bugünlük. Ne gibi? Daha bozuk bugünlük derken balım? Anlamadım Murat. Yani gibi gibi. Ee, şimdi bir saniye şu shield'ı alacağız. Bunu alacağız. Bu da etrafta dikenlerin vurmasını falan sağlayacak böyle. Ve loot düşürmeye çalışacağız. Loot düşürmek için de öncelikle şu hız skillini falan açmak gerekiyor. Hızı açalım, tamam mı? Hızdan sonra loot'u alacağız. Ama bütün bunları gerçekleştirmeden evvel düşen drop'u yüzde otuz arttıralım. Ondan sonra alarm kurmayı alacağız. Alarm kurma sayesinde sabah daha erken kalkılacak. Bir de bizim e, terazi sistemini falan almamız lazım. Şu an çünkü güneş puanlarını yıldıza çevirdiğimizde çok çok az geliyor. E, bunun bir terazi gibi bir şey olması lazım. All weapons yüzde yirmi less ammo. Daha az mermi kullanması benim işime gelir. Şunu yapmam gerekiyor galiba benim ya. Evet bak, e, bunu araştırmam gerekiyor. Ama dur bakalım, şimdilik güneş puanlarını boşa harcamayalım. Neden? Çünkü güneş puanlarıyla silah da upgradeleniyor, mermi de alınıyor. Mermi nereden alınıyordu? Mermi buradan alınıyordu galiba. Evet, mermi buradan alınıyor. Bu arada güneş puanlarını bitirdiğiniz zaman akşam oluyor ve canavarlar tekrardan dalıyor. Buradan bufflar falan tazele-, tazelenebiliyor. Buradan e, kalkan falan yapıyorsun böyle. Ortalığı daha savunulacak hale getirebilmek için. Hızı aldık. Kalkan almaya gerek yok. Şu kolektörü alacağım. Kalkanı alacağım. Geri vuruşu falan filan alacağım. Her şeyi halledeceğim ya. Tamam o zaman e, mecbur şimdilik bunu harcıyorum. Yapacak bir şey yok. Ertesi gün direkt şunu alıp çok çok daha fazla e, güneşten yıldız kazanmayı falan sağlayacağız. Şimdilik üç yüz kırk iki mermi yeter. Hoş geldin Meltus. E, hoş geldin.
Aa, selamlar Baran, sen de hoş geldin.
Ringo.
Kardeş e, alırım aklınızı. Kalkanım falan yok bu arada, dikkatli olmam gerekiyor benim. Bir de drop düşürmeyi de açmadım. Mermiyi falan da boşa sıkmamam gerekiyor. Niyeyse bana şu an bir ses bir fazla gibi geliyor. Bir az geliyor, bir fazla geliyor.
Terminated.
Anlamadım ben ya. Neyse, sıkıntı yok. kırk yedi, elli beş e, şeye ihtiyacım var en az. elli beş yıldıza ihtiyacım var. Adam akıllı güneş puanlarıyla yıldız puanlarını takas edebilmek için. elli beş gelir büyük ihtimalle ya. Bir de biz ne olur ne olmaz yeniden e, charge'lanan kalkan alalım. Çünkü şu an direkt vursalar can değerime vuracaklar ve ben can değerimle uğraşmak istemiyorum. üç yüz dört mermi. Bir parçada mermi alırız be. Bir parçada mermi alırız. Mermi düşürmeyi alana kadar tabancayla mı oynasan? Aa, ama tek atıyor silah ya. O kadar da sorun değil ama önerin için çok çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir öneriydi. Tamam, şimdi buradan artık yıldız puanlarını daha rahat bir şekilde, yani güneş puanlarını daha rahat yıldız puanına çevirebileceğiz. Alarmı almak falan önemli de alarmdan önce loot düşürmeye oynayalım. Ama loot düşürmeye yetmiş beş kasılır mı? Vallahi galiba kastık chat. Galiba kastık. Bugün loot da düşecek.
Roger that.
Abi çok güzel vallahi, kestiğimiz elemanlardan loot düşecekse. Yok abi, şey, silah daha iyi, silah daha iyi. Tamam, biraz fazla mermi harcıyor ama en azından indiriyor ve loot'la beraber sürekli bir mermide yenilenme oluyor. Ya bak, belli bir zaman gelecek, eğer umduğum skill puanlarını alabilirsem hiç mermi sıkmayacağız ya. Kurşun sıkmayacağız yani. O derece.
Better watch your six.
Bazılarına biraz fazla mermi harcıyor gibi hissetmemiz normal. Bir de günün ortasında bunlara damage atan bir şey vardı. Ben onu da almak istiyorum tekrardan. Gün ortasında bunlara damage atan zıbıdığı alırsam her şey çok daha iyi olur gibi. Ama genel anlamda mermiler kendilerini idare ediyor. Oy. Son anda bir vurdular. Vefa Kara Durmuş yirmi beş bit göndermiş ve iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim babuşum, iyi yayınlar dileğin için, sağ olasın. Umarım yayında keyifli güzel zaman geçirirsin. Çok çok teşekkürler. Eyvallah.
yüzde otuz daha fazla loot düşmesini alalım mı? Bence alalım abi. Bence alalım. Şunu bir yüzde otuz daha fazlaya getirelim. Sonra e, saat tam gece on ikide bunlara damage atan bir skill vardı. Hangisiydi ki o? Less ammo, e, X-ray, ikinci alarm. Henüz ikinci alarmı da kuramam. Sinerji puanı ve şey, geri vuruş. Aa, geri vuruşu alamam ya. Hiç o kadar biriktirebileceğimi ben zannetmiyorum. Hı hı. Elbette ki YouTube'a gelecek bunların hepsi. Hocam ben işlemciyi, yani işlemci upgrade'i düşünmüyorum. Çok teşekkür ederim önerileriniz için ama. Yani chatte görüyorum muhabbeti. Ya onu almışken şunu alsın daha iyi falan filan, böyle direkt uzay çağına çıktık hani. Şey vardır yani, bu arabayı alacağına üzerine üç daha koyar onu alır. beş daha koyar bunu alır. on daha koyar bunu alır falan ondan sonra. Yani yirmi daha koyarsa da galeri açar. O öyle uzar gider anam. Ben gerekli upgrade'leri yapacağım. Çok teşekkür ederim öneriniz için. Ben gerekli upgrade'leri yapacağım. Halledeceğim. Sıkıntı yok. Aa, bu kalkanın levelini arttırıyor. Ops. O zaman ee, en azından bugün kalkanımız var, öyle değil mi? Aynen öyle abi. Aynen öyle. Bir de şu var ya, geri vuruşu aldığımız an bitti abi işleri. Bir tek geri vuruşu alacağız. Bak, kalkana doğru düzgün damage atamıyorlar diyecektim. Ağzına tükürdüler kalkanın. Tamam neyse, hız upgrade'i var, böyle koştururuz. Kalkan tekrar charge olur, öyle kendimize vurdururuz. Abi şuna bak, vurdurarak loot düşürme taktiği. Taktiğe bak anasını satayım. Ama bardağın dolu tarafını görelim. En azından mermiye hiçbir zaman para vermeyeceğiz. Yani o mermi sürekli bizde biriktikçe birikecek.
Stand down, Captain.
Ama bunlara toplu damage atan bir şey vardı. Onu açmazsak olmaz. Onu açmazsak her şey yarım kalır.
Barrel roll!
Yani gece yarısına kadar koşturacağız ki öyle şey olacak. Vallahi iyi yıldız puanı geldi ha. Ay simgesi miydi o gece yarısında vuran? Şu muydu? Hayır abi, bu şey diyor. Um, kanlı aydan sonraki gece altı tane ekstradan güneş puanı kazanırsın diyor. Bu daha az mermi harcarsın diyor. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Piggy Bank'ta şey, elinde bulunan mevcut yıldız miktarının yüzde onu kadarını tekrardan kasıyor. Yani bunu aldıktan sonra elimizde iki yüz varsa iki yüzün yüzde onu ne yapar? yirmi yapar. iki yüz yirmi oluyor. Artı yirmi koyuyor sürekli. Anten resimli olan mı?
In the middle of each night an explosion deals massive damage. Evet evet evet. To all monster and uh, temporarily slow. Anladım. Anladım. Hayır, hiçbir bok anlamadım aslında da boş ver. Ee, şimdi hemen buradan öncelikle bir geri vuruşu alıyoruz, tamam mı? Şu an vuruşumuz var. Bir gün loot'u al. Ee, hayda. Nasıl alayım lan ben hızı? O zaman chat bugün hız buff'ı olmadan oynayacağız. Kalkan artı geri vuruş ve loot. Hız buff'ı falan alamayacağız bugün. Ve şu e, şeyi almak lazım. Geri yansıtıcıyı falan almak lazım. Geri yansıtıcıdan önce alarmı almak lazım mutlaka. Hadi bakalım şu şey nasıl işe yarayacak onu çok merak ediyorum ben. Etrafa geri vurma. Hoş geldin Kero. Ee, dostum oyun yatağın altındaki canavarlarla savaşma simülatörü. Yani bir çocuğun hayal dünyasında canavarlarla savaşmasını konu alıyor. Belli başlı e, özellikleri var. İşte hızlı koşma, daha dayanıklı olma, e, canavarlardan mermi düşürme falan gibi böyle fantastik bir dünyası var. Evet, oyun ücretli bildiğim kadarıyla. otuz iki T L mi ne ücreti olması lazım. Rica ederim Fevzi, rica ederim, ne demek, ben teşekkür ederim bana vakit ayırdığın için. Evet, bugün başka oyunlar olur. Bay Tantuni. Diğer oyunlara da, yani farklı oyunlara da yer veririz bu video içerisinde, bu yayın içerisinde. Şimdi günü bir başlatalım bakalım.
No, you don't.
Çok güzel, çok güzel abi. Bak, görüyor musun? Geriye vuruş çok harika çalışıyor. Birazcık oyalanacağız, şöyle sağa sola gideceğiz. Kalkanın e, recharge olması burada amacımız. Kalkan charge olduktan sonra diğerlerini döveceğiz. Bak abi böyle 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 mermi harcamadan oyun geç- geçeceğiz.
Roger that.
Al bakalım. Al bakalım. Güzel. Şimdi kalkanımız bitik. Kendimize vurdurmayacağız. E hız buff'ı olaydı daha iyi olurdu tabii. Hah. Tamam, kalkan kendine geldi de sonrası artık canımızdan gidiyor.
Bingo.
Daha, daha çok iyi değil. Daha çok iyi değil de temel prensibi siz anladınız. Şu an çok iyi kullanamıyoruz ama temel prensibi siz anladınız. İşte kalkanı kuvvetlendireceğiz. Efendime söyleyeyim, kalkanı kuvvetlendirmenin ardından geri dönüşü kuvvetlendireceğiz falan filan böyle. Yani e, mermi bile sıkmadan gece geçireceğiz, anladın mı? Mermi bile sıkmadan. S- s- konuşamadım. Abi domalmak istiyorum. Ne oluyor ya? Alperen sen neler diyorsun ya? Şimdi bir saniye. Şuradan bir e, shield'ı alalım. Shield önemli. Geri vuruşumuz iki gece daha var. Üç gecelik kolektörümüz var. Buradan e, malzeme depolayacağız.
Damage miktarını arttırırsak bence kalkanın varlığı zaten yeterli gelebilir. Şimdi şöyle yapalım. Önce alarmı alalım. Yarın sabaha bir güneş puanı daha fazla başlayalım, tamam mı? Ondan sonra e, şu sinerji de çok çok işe yarayacak da bizim için. Ondan sonra puan biriktirip geri dönüş ve şeyi upgrade'lemeye çalışalım. Shield'ı upgrade'lemeye çalışalım. Zaten hani mermimiz falan oldukça yeterli. Bütün puanları güneşe çevir. Şey, yıldıza çevir.
Hold me down.
Oğlum siz dörtlü ne yapıyorsunuz lan orada? Ay.
Taking fire!
Abi bizim sıkmamız lazım. Yok, mermi sıkmadan o kalkan dolmayacak çünkü. Kalkan çok yavaş yenileniyor. Hadi kalkan yenilen.
Can't get away from me.
Şu an o tanklığı yapamaz bence ya. Biraz daha mermi harcayalım. Kalkanın kademeyi iki yapana kadar ya da geri dönüşü arttırana kadar birazcık daha kendimiz kapışalım abi. Çünkü ya böyle hani tamam mermi harcamıyorum da adamlar iki dakikada kalkanı patlatıyor.
Enemy terminated.
Sonra kendimiz patlıyoruz abi. Kalkanla şu geri vuruşu e, upgradelediğimiz an her şey tamam.
Better watch your six.
Evet, şimdi kaçma zamanı. Abi her şey çok iyi de dediğim gibi ya o kalkanla geri vuruşu arttıracağız. Evet evet. Kalkan değil, geri vuruş upgrade'i de lazım. Kanlı ayda altı tane fazladan vereni alamam abi. onuncu gün kanlı ay. Ben o kanlı ayda altı tane fazladan vereni alana kadar e, çok işimiz var. Şimdi yapıştır bunu. Kalkanı değil. Vuruşu upgrade'le. Çünkü hani tek vuruşta adam yere yatarsa hani derler ya tek yumrukta amel defterini kapadı diye. Tek yumrukta defteri kapatırsa dört gün, iki gün, üç gün e, dur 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 dur. Daha sonra yenileme yaparız. Bir de bunların daha ucuz yenilenme şeysi vardı ya hani, o hangisiydi? Daha ucuza gerçekleşiyordu. Her gün free bir hell. Ee, damage booster. Power ups, last and extra night. Nani? Neyse onu yüz yapınca anlayacağız o zaman. Bütün hepsini biriktirip kanlı aydan sonra altı artı altı güneş puanı verene de almak çok mantıklı olur aslında ya. Bir de şunu da alalım. Sanırım günün bitiminde bütün yıldızları otomatik topluyor bu. Hadi bakalım bu geri vuruşun upgrade'lenmesi işe yaradı mı?
Talk to me, Goose.
Neredeyse. Neredeyse. Hani tam işe yaramadı ama neredeyse. Hani bir de böyle kalkanı da upgrade'lersek tam olacak gibi.
Yine arada derede gelenlere kendimiz vursak güzel olur gibi.
Target eliminated.
Dur böyle biraz etrafımızda koşturalım. Ama üçü vuruyor, kalkan bitiyor. Ama bu damage yeterince iyi vurmuyor ya. Bunların ya sinerjisini alacaktık yüzde otuz daha iyi çalışması için.
Right between the sights.
Hani kalkanı upgrade'lemek de şart da. Şey mi yaptılar acaba? Fixlediler mi ki bu taktiği? Ya taktiği fixlediler ya da artık eskisi kadar şeyi vermiyor. Eskisi kadar iyi vermiyor. Bence bunu da açmak lazım abi. Sinerji arttıran zıbıdığı da açmak lazım. Ama önce bir aa, yüz yetmiş beş mi? Nasıl ya? Kanlı ay ne zaman? Bugün kaçıncı gün? Bugün sekizinci gün. Kanlı ay yarın. Bunu alırsam yarına altı tane fazladan puanım olmuş olur. Ee, bunu almaya çalışabilirim. Peki e, şunu da alalım madem. Yarınki kanlı aya inşallah bir şeyler birikir. Kalkanın da upgrade'ini alalım. Geri tam vurmuyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Ve e, Kuzey. Abi ben chat'e bir şey yazamıyorum. Banlandım mı bir bakar mısın? Banlı olsam bit de atamazsın ama bakayım kankam. Kuzey. E, belki otobota takılıyorsundur. K L. E, timeout yemişsin galiba. Yo, timeout da yememişsin aslında. Şu an yazabiliyor olman lazım. Bir kontrol eder misin? Ya tam güçle geri vurmuyor. Tam güçle geri vurup düşmanın amel defterini bir kapasa bizim için de gayet tatlı olacak ama.
Better watch your six.
Hah bak şimdi tam vurdu. Tamam, sakin sakin. Biraz koşacağız. Biraz koşacağız. Ee, kalkan şarjlanana kadar koşacağız. Bu arada hız buff'ı da lazım. Kalkan hadi sen de kendine gel artık.
Bogey down.
Oğlum buradan sağa çıktık ya, helal lan bize vallahi. Bak yavaştan başladık ha o dediğimiz olaya. Annenizi yerim, benden uzak durun. Hız buff'ı şart, hız buff'ı şart chat, hız buff'ı şart. Şu an o hız buff'ı olmadığı için yatıyoruz aşağı. Yaklaşma, alırım gırtlağını. Hız buff'ı lazım, kesinlikle hız buff'ı lazım. Chat'i de göremiyorum. Kuzey bir yenile at çünkü bit gönderebiliyorsan e, banlı değilsin demektir. Banlı olan kullanıcı bit de gönderemez. Oğlum şu hız buff'ını alalım. Ee, bir güneş puanına artı yüz health. Alalım ne olur ne olmaz. Hız buff'ını da ver.
Bugün kanlı ay var ve ben şunu alamayacağım bu skill'i. Peki yüz doksan biriktirip şunu alsam ya da e, üç yüz yetmiş beş biriktirip bunu mu alsam, ne yapsam? Al her şeyini, bakarız çaresine ya. Bütün her şeyi buna yatır. Ha yok, onuncu günün şafağında doğuya bakacaktık. Bence bu arada durumumuz çok iyi ha. Onu söyleyeyim. Yani yeterince yıldız puanı falan biriktiriyoruz. Bak bir tane mermi sıkmadan geçiyoruz bölümlere. Bir tane mermi sıkmadan. Geriye kalan tüm olay artık işte böyle buff'ları yenilemek. Ee, diğer şeyleri idareli kullanmak. Süper. Bir de günün ortasında damage atan bir şey var. Ee, buff var. Onu da alacağım. Hatta kalan paramı ona saklayacağım. Tamam, biraz ağır olma vakti kovboylar. Yavaş. Hızlı dol.
Can't get away from me.
Bu arada çok iyi değil mi ya? Gel bakayım. İri baş. Aa, iri baş da iki vuruşuyor. İri baş da iki vuruşuyor. Bence mükemmel bir şey. Kardeş şu geri vuruşu al. Şimdi e, gecenin ortasında vuranı alsak çok tatlı olur aslında ya. Ama altı yıldız puanı da işime vurar, yarar artık. Hani gecenin ortasında vuranı daha sonra alacağız. E, şunları da böyle bir gün uzatan ya da daha ucuza almamızı sağlayan zıbıdığı da bir alalım. Alamıyorum. E, evet sanırım direkt kanlı aya gireceğiz böyle. Yaptık hazırlığı, kanlı aya gireceğiz abi. Yapacak hiçbir şey yok. Oyundaki tek merak ettiğim şey yukarıdaki mavi bar mı düşüyor, turuncu bar mı yükseliyor? Nasıl yani? Turuncu bar yükseliyor. Turuncu bar yükseliyor. O şey e, gün ışığı kanka o.
Blood moon coming in.
Bak yavaş yavaş turuncu bar yükseliyor, görüyor musun? O gün ışığı çünkü hani güneşe yaklaşıyorsun yavaş yavaş. Zaman geçiyor. Hani gün doğana kadar hayatta kalman gerekiyor. Oyunun konusu bu. E, bu yatağın altındaki canavarlar gece yarısı seni sıkıştırıyorlar. O yüzden hani senaryo gereği, konsept gereği şey yapıyorsun. Sabaha ulaşmaya çalışıyorsun. Tabana kuvvet. Tabana kuvvet, vurdurma kendine, vurdurma kendine. Vurdurursan kalkan yenilenmez. Bak kontrollü vurdurduğumuz sürece hiçbir sıkıntı yok. Baksana mermimiz de birikiyor mis gibi.
Roger that.
Valla Kuzeycim banlı değilsin balım, hani telefondaysan bir e, gir çık yapmayı dene. Uygulamayı kapat tekrar aç. Bilgisayardayken sayfayı yenile. Bilmiyorum, banlı değilsin. Ya da timeout da yememişsin. Ama dur ben yine de senin için bir şu geceden sonra unban yazayım.
Hani belki time'a atlısındır, ben görememişimdir. Ha, bu arada var ya, güne puanım on üzerinden on ya. Güne puanım on üzerinden on yani. Kanlı ayı falan mükemmel atlatıyoruz bence. Yani mermi de çok iyi birikmiş vaziyette. Canımız da var. Aha da on beş güneş puanı da oldu. Her şey çok çok iyi. Her şey çok çok iyi. Ee, bir saniye. Şunu, şunu yenile. Artık şey yaparız. Devam keder. Diğer skill'leri de alırız. Bak. E, bunu da al. Günün ortasında geceden bunlara bir döşesinler. Sonra başka neyi alabiliriz? Sonra başka şunu alacağız abi. Sinerji artı e, buff'ları bir gün uzatmaca. Şöyle bir buff'ları bir gün uzatmacaya alalım. Sonra sinerjiyi alacağım ama bunları yapmadan evvel ben bir e, kuzeye bakayım.